Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese bol bereketli ve daha hayırlı üretimler diliyorum. Ee, ben Serkan Direk, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bundan sonra e, Ankara'da çalıştığım için, Ankara'da işe başladığım için videolarımdan e, İbrahim kardeşimiz sorumlu. İbrahim kardeşimiz kimdir? E, benim bir YouTube takipçim. E, benden birkaç yaş küçük. E, şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ee, çok güzel editler yaptığını söyledi ve editler yaptığını gösterdi bana. Bu videoda da gördüğünüz gibi on numara bir edit yapacağına eminim. Ee, bundan sonra benim videolarımdan kendisi sorumludur. Kendisi videolar atmaya devam edecektir. Ben bütün videoları izleyip takip ediyorum ve kuşlarımı görüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, beni izlemeye devam ettiğiniz için teşekkür ederim. Çekilişlerimiz falan olacak yakın zamanlarda. Abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Herkese bol bereketli ve daha hayırlı üretimler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Serkan abimin de dediği gibi bir süre videolarda ben olacağım. Videoları ben çekeceğim. Bugünkü videomuz son durum videosu olacak. Yumurtalarımızın son durumu ne? Üretimhanemizin son durumu ne? Bir de son olarak salmamızın son durumu ne? Onların hepsini size göstereceğim. Şöyle göstereceğim. İlk baş komple Japones. İkinci sıra Jumbo şöyle. Şöyle göstereceğim. Yine üçüncü sıramız şöyle göstereyim. Şöyle şu Japones. En alt sıramızda yine Jumbo. Salmamız da diğer tarafta bulunmakta. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle ilk çiftimiz Japones. Böyle yuvalığına bakalım. Boş. Ama bunları yeni çiftledik zaten. Bunlardan yumurta bekliyoruz. Şöyle ikinci çiftimiz. Bunlar da yine Japones. Böyle yuvalığa bakalım. Yuvalığımız yine boş. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu çiftimizden de güzel şeyler bekliyoruz. Üçüncü çiftimiz şöyle göstereyim. Böyle. Şöyle. Öyle yuvalığımızda da bunlar yuvalıktan çıkmıyor arkadaşlar. Yumurtadalar zaten. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bu da maşallah yeşil güzel bir etrafı bir çiftimiz şöyle. Dişi yumurtalı arkadaşlar. Bu çiftimizden de çok güzel şeyler bekliyoruz.
Böyle altıncı çiftimiz yine Japones. Şöyle baktığımızda gene boş arkadaşlar. Bu dişimizin biraz rahatsızlığı var gibi duruyor. Böyle geldiğimizde burada da bir Japones çiftimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burayı açtığımızda burası boş. Böyle geldiğimizde bu, bu erkeği kızgınlaştırdık biz biraz bekletip. Yanına da dişisini bulduk arkadaşlar. Çok şükür. Şöyle göstereyim. Altında da iki tane yumurta var. Pardon dört arkadaşlar. Dört de dolu gibi duruyor maşallah. Şöyle göstereyim çiftimizi. Öyle. Heh. Evet. Öyle bir renk güzeli erkek Japones. Dişi yuvalıkta. Şöyle göstereyim. Dişimiz yumurtaya yatıyor arkadaşlar. Altında yavrular da var zaten gördüğünüz gibi. Şöyle bakın. Şöyle burada bir Japones erkeğimiz, Japones dişimiz albino kırmızı göz sarı bir kuş. Böyle yuvada baktığımızda ise boş. Aynen boş gibi duruyor, boş. Böyle burada bir gene Japonesimiz var. Evet. Bu dişisi de yine beyaz kuşumuz. Yuvarına baktığımızda şöyle boş. Burada yine böyle bakın. Kardeş kuşlarımız. Böyle baktığımızda boş gibi duruyor. Evet, bu da boş arkadaşlar. Bu da üst, üst sıranın son çifti arkadaşlar. Şöyle bakın, maşallah diyelim. Bunda da yumurta yok gibi arkadaşlar. Evet, bunda da yumurta yok. Şöyle ikinci sıramıza geçelim. Hemen ilk başta albinolar var. Kırmızı göz. Şöyle göstereyim. Yuvalığına baktığımızda ise yuvalığımız boş arkadaşlar. Bu çiftimiz de zaten yeni. Bunlardan da güzel şeyler bekliyoruz arkadaşlar. Böyle geldiğimizde güzel bir yerli kuşumuz var. Şöyle göstereyim. Bunu aynen bunu kızgınlaştırmaya koyduk bu erkeği. Şöyle göstereyim. Bunun dişisi yok. Şöyle burada bir jumbomuz var arkadaşlar. Böyle dişi de içeride zaten. Altlarında maşallah üç tane yavru var. Şöyle göstereyim. Böyle dişimiz de şurada. Böyle bir çiftimiz. Burada yine bir sarı iri bir kuşumuz var.
Burada sarı çiftimiz. Evet, altında beş yumurta var. beşi de dolu gibi duruyor arkadaşlar. Bu kuşlarımız ilk yumurta verdiğinde yine hepsi dolu çıkmıştı. altıda altı vermişti. Burada bir jumbo kardeş takımımız var. Yavrularında gördüğünüz gibi arkadaşlar yemlikler. İçinde de yavru olması lazım. Evet, iki tane içinde var. Üstüne bir de yumurtalar var arkadaşlar. Şöyle. Bu tarafa geldiğimizde ise şöyle gördüğünüz gibi dişi yumurtada beş tane yumurtası var. Bunlar da erkeğimiz böyle tepeli jumbo köşede. Dişimiz de burada ise arkadaşlar şöyle bir kardeş. Bunu da kardeşiyle eşlemiştik büyük ihtimalle. Evet, böyle bir tane çıkmış. beş tane yumurtamız var. Evet. Bunlar kardeş takım arkadaşlar. Zaten bundan önceki son durum videosunda söylemiştik. Burada bir karamio erkeğimiz var arkadaşlar. Maşallah diyelim. Bunun dişisi de çok güzel bir jumbo. Yumurtada şu an kartmıyor. Bu çiftimizden çok güzel şeyler bekliyoruz arkadaşlar. Maşallah diyelim. Buraya geldiğimizde ise arkadaşlar burada da yine bir kardeş takım büyük ihtimalle. Bu kuşlarımızı şöyle, aa, bu boşmuş. Bunu büyük ihtimalle kızgınlaştırmaya koydular. Bunun eşi yokmuş. Buraya geldiğimizde yine kuşlarımızın çoğu aynı çünkü satış yapmıyoruz. Böyle tüm kuşlar aynı oluyor. Şöyle dişimize de bakın. Dört tane yumurtası var. Böyle dişimize de bir bakın şöyle. Maşallah diyelim arkadaşlar. Böyle buraya geldiğimizde yine jumbo çiftimiz var. Şu yavru arkadaşlar. Balıklara yavrularımız var. Şöyle bu çiftimize, yani bu çiftimize yorumlara maşallah yazın arkadaşlar. Çok güzel şeyler elde ediyoruz bu çiftimizden. İkinci sıranın son çifti yine jumbo arkadaşlar. Şöyle biri albino, biri normal şey İngiliz. Şöyle gösterdiğimizde yuvalıkları maalesef boş. Üçüncü sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Burası yine Japon sırası. Böyle baktığınızda güzel bir Japon esimiz var. Yuvalığına baktığımızda dişi karamio ve maşallah altında üç dört yumurtası var. dördü de dolu gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle kapatalım çiftimize bir de şöyle bakın. Şöyle. Bu tarafa geçtiğimizde arkadaşlar böyle bir güzel bir erkeğimiz. Dişimizin bir tane yumurtası var altında. Bunlar yeni yumurtaya girdi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Daha devamını, daha iyilerini bekliyoruz. Bu tarafa geldiğimizde ise burada Şöyle erkeğimiz, dişimizi de görelim. Böyle maşallah altında altı tane yumurtası var. Boş gibi duran da var ama onlar da dolar büyük ihtimalle arkadaşlar. Şöyle bir kez daha gösterelim. Bir yan tarafa geçtiğimizde yine Japones arkadaşlar. Şöyle baktığınızda görürsünüz zaten. Öyle maşallah dişimiz yumurtada, iki tane yumurtamız var. Daha gelir diye bekliyoruz. Ümidimiz var yani inşallah. Burada bir sarı Japonesimiz var. Böyle. Yuvalığına baktığımızda yatıyor. Karamıyor bu. Karamıyor Japones yatıyor. Altında yumurtası var. Çok rahatsız etmiyor. İstemiyorum. Kuşları rahatsız etmek istemiyorum fazlasıyla. Burada bir yine karamıyor erkeğimiz var. Hemen şöyle dişimiz yeşil. Çok güzel bir kuş. Altlarında iki tane yumurtası var. İnşallah bunlar doldu arkadaşlar. Burada dişimiz, erkeğimiz tüy dökümünde arkadaşlar. Şöyle bir netlesin, evet. Bu tarafa geldiğimizde ise bu jumbo arkadaşlar. İçeri gitti. Şöyle yapayım. Şöyle gördüğünüz gibi jumbo. Şöyle bakın, altlarında altı tane yumurtası var. Çiftimiz de bu şekilde. Bir yan tarafa geldiğimizde yuvalıktalar herhalde. Evet. Yerli kuşumuz. Bu kuşumuz bayağı bir iyi kuşumuz şu gördüğünüz kişi. Diğer videolarımızda görmüşsünüzdür. Hiçbir zaman artık boş kalmadı bu kuşumuzun, maşallah diyelim. Bunun erkeği de arkadaşlar kırmızı göz lutino. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle geçelim. Buraya geldiğimizde ise böyle karamıyor bir çiftimiz var. Biri kırmızı göz arkadaşlar. Biri Japones. Çiftimiz yumurtalı arkadaşlar. Bunlardan tam verim bekliyoruz. Yumurtanın biri gözüküyor. Şöyle göstereyim. Rahatsız etmeyelim çok fazla. Burada yine bir jumbo. Bunu göstermiştik. Bir altına bakalım. Şöyle bir karamıyor kırmızı göz bir kuşumuz var. Altında bir tane yumurtası var arkadaşlar. Buraya geldiğimizde şöyle erkeğimiz bu arkadaşlar. Maşallah diyelim, dişimizin altında üç tane yavrusu var. iki tane yumurtası var. Çiftimiz şu şekilde. Şöyle göstereyim sizlere. Bir yana geldiğimizde büyük ihtimalle yuvalıktalar. Evet, şöyle yavrular yeni çıkmış. Maşallah bir, iki, üç, dört, beş, yedi tane yavrusu var şu an dışarıda. Şöyle göstereyim çiftimizi. En alt sıraya geldiğimizde ise arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu kuşumuz yine yumurtada, bir tane yumurtalar var altında. Dişimiz beyaz kırmızı göz, erkeğimiz Japones arkadaşlar, yeşil. Buraya geldiğimizde yine bir Japones.
Dişimiz kırmızı göz albino. Şöyle göstereyim. üç tane yumurtalar var. Şöyle burayı göstermiştik. Böyle bir sağa geçelim hemen. Buraya baktığımızda ise arkadaşlar yine bir Japones. Şöyle yuvarlamadığımızda maşallah yedi tane yuva yumurtamız var yuvalıkta. Yine Japones çiftimiz, ikisi de Japones. Dişimiz tepeli arkadaşlar. Dişimiz Japones değil. Buraya geldiğimizde yine büyük ihtimalle yuvalıktalar. Aynen maşallah. Biri çıkmış. Biri daha küçük. iki üç yumurtası var. Şöyle göstereyim çiftimizi. Bir yana geldiğimizde ise arkadaşlar beyaz. Biri tepeli kırmızı göz, biri düz. Lutino arkadaşlar. Yumurta böyle ay maşallah, şöyle bir bakın arkadaşlar. Bunlar diğer bir çiftimizin dişisi yatmadığı için bunun altına koymuştuk arkadaşlar. Bura çok güzel bir şekilde baktı. İki tane kuşumuzu verdi. Çiftimiz şu şekilde. Şöyle bir yan tarafa geldiğimizde hemen açıyoruz, bakıyoruz. Böyle dışarı çıktılar. Bunlar yumurta hazırlığında arkadaşlar. Dişi yuvalıktan çıkmıyor. Bir yan tarafa geldiğimizde şöyle bir beyaz çok güzel bir kuşumuz var. Jumbo. Böyle dişisi de bu şekilde. Bu da yuvalıktan çıkmıyor. Yumurtada büyük ihtimalle arkadaşlar. Aa, yumurtası varmış arkadaşlar iki tane. Bir yan tarafa geldiğimizde ise şöyle göstereyim. Bu çiftimizin maşallah var. Dişimiz, erkeğimiz tepeli, dişimiz de tepeli. Yavruları görüyorsunuz şurada. İçeride de bir tane yavrumuz var. Şöyle göstereyim sizlere. Hepsi yeme düştü arkadaşlar bunlar. Bunları ayıracağız zaten. En bir yanına geldiğimizde yine bir kardeş jumbo çiftimiz var. Şöyle yuvalıkları boş arkadaşlar. Bunlardan da güzel şeyler bekliyoruz. Kardeş çiftimiz. Şöyle bir yana geldiğimizde ise şöyle bir renk güzeli bir jumbomuz var. Burada da bir beyaz kuşumuz var. Yuvalı açı heh, açıldı. Şöyle bir boş. Bu kuşumuzdan da çok güzel şeyler bekliyoruz arkadaşlar. Buraya geldiğimizde ise arkadaşlar şöyle açtığımda şöyle dişimiz bu. Erkeğimiz de şurada şöyle. Bunlar da yumurtalar arkadaşlar. Bunlardan da çok güzel şeyler bekliyoruz. Şöyle geleyim. Çiftlerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepsi maşallah tam gaz üretim yapıyoruz. Hepsi birbirinden güzel maşallah.
Emek olmadan ekmek olmaz arkadaşlar. Biz kuşlarımıza dört dörtlük bakım yapmaya çalışıyoruz. Hiçbir şeylerini aksatmıyoruz. Elimizden gelen daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Serkan abimiz burada olmasa da biz kuşlarına dört dörtlük bakıyoruz arkadaşlar. Hemen şurada şöyle salmamıza geçelim. Salmamız bu şekilde dört bölümden oluşuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İlk sağ üst bölüme bakalım. Şöyle. Bunlar yavru arkadaşlar. Bunları çekilişle vermeyi düşünüyoruz. Videonun başında da zaten Serkan abi duyurusunu yapıyor. Bunları kazanmak için kanalımıza abone olup like, videoya like atmayı, yorumlar kısmına da Instagram adresinizi yazmanızı isteriz. Bir sonraki videomuzda kimlerin kazandığını açıklayacağız arkadaşlar. Mama çekilişlerimiz de olacak. Böyle bir altına geldiğimizde burası maşallah. Şöyle göstereyim. Böyle aşağıda da var. Bu salmamız. Bunların hepsi yavru arkadaşlar. Her türlü kuşumuz var. Böyle kapatalım burayı da. Hemen sol üst kısma geldiğimizde burada çok kuşumuz yok. Burada kuşlarımız şöyle bir çek var. Şöyle bir Japones var. Şu sarı kuşumuz üç yıldır bizimle arkadaşlar. üç yıldır bizimle, hala da bizimle. Şurada da bir Japonesimiz var. Şöyle şu sağ üstte kardeşler var. Şurada beyaz Japonesimiz var. Bu salmanın bu bölümü de bu şekildeydi. Burayı kapatıyoruz hemen. Salmamızın son kısmına geçiyoruz. Şöyle açayım. Böyle burada da çok güzel kuşlarımız var. Böyle baktığınızda kırmızı gözlerimiz var. Normal düz kuşlarımız var. Bunların hepsi yavru ve dediğim gibi çekilişte sizlere verilecek arkadaşlar. Şöyle kapatayım. Heh. Dediğim gibi arkadaşlar, emek olmadan ekmek olmaz. Biz kuşlarımıza dört dörtlük bakım yapıyoruz. Her şeylerini karşılıyoruz. Şöyle göstereyim. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.